Ünlü düşünür Ralph Waldo Emerson bir keresinde yaparsanız gücü elde edersiniz demişti. Onun bu sözü meşhur Just Do It sloganına da ilham kaynağı olmuştur. Bilginin güç olduğu fikri aslında tam olarak doğru değil. Bir seminer ya da eğitime gider, size coşku veren, yaşamınızı değiştirebilecek yeni şeyler öğrenir, duygusal olarak yükselirsiniz ama eğer izleyen günlerde orada öğrendiklerinizi yaşamınıza uygulamazsanız o bilgi hiçbir işe yaramaz. Çünkü bilgi ancak eylemle desteklenirse güce dönüşebilir. Güç aslında yapmaktır ve eğer onu elde etmeyi gerçekten istiyorsanız bunu hep hatırlamalısınız. Disiplin gösterebilmeniz de buna bağlı zaten. Öz denetimin güçlü bir yolu iyi kararlar verip onları uygulayabilmektir. Bir tane iyi karar verin ve kendinize ben iyi kararlar veriyorum ve çok mutlu oluyorum deme fırsatı yaratın. Zira bu gerçekten de iyi hissettirir. Bu cümle sizi zor anlarda yola getirecek güçlü bir araçtır. Size yararı dokunacak bir karar alıp onu hemen uyguladığınızda gücü de anında hissedersiniz. Bir dürtüyü tetikleyen herhangi bir uyarıcıyla karşılaştığınızda o geçici istek yok oluncaya kadar birkaç dakika beklemek ya da onun yerine size iyi gelecek başka bir işe girişmek bu tip bir karardır. Tıpkı asitli bir meşrubat yerine bir bardak su içmek gibi. Böyle anlarda karar cümlenizi içinizden tekrar edin ve hemen daha doğru olduğunu bildiğiniz başka bir şey yapın. İyi bir karar verin, onu uygulayın ve kendinize teşekkür edin.